Herkese merhaba. Yeni bir video ile beraberiz ve konumuz Balık burcundaki Mars-Neptün kavuşumu. Ee, şimdi e, çok enteresan bir zamandan geçiyoruz. Yani Nisan ayı için hep e, enteresan e, bir zaman dilimi içerisinde olunacağının vurgusunu e, zaten bütün videolarda ve hem e, YouTube'da hem Instagram'daki paylaşımlarda e, bangır bangır belirtmiştik. Hem ben hem astrolog arkadaşlarım ve tabii ki e, duayenlerimiz, hocalarımız tarafından da e, Nisan ayının çok böyle bangır bangır e, gelecek olduğu çok e, aşikardı zaten. E, ve geçtiğimiz günlerde yaşadığımız Akrep Burcu'ndaki e, dolunay e, etkileri devam ederken e, şimdi bir de e, Mars'ın Satürn'le kavuşup yoluna devam ederken Satürn'den aldığı enerjiyi Neptün'e taşımıyor olması ve bu haftanın genelinde aslında e, tamamıyla bizim e, Mars-Neptün kavuşumunun etkisi içinde olacak olmamız gücü, e, güçlü, e, tutkulu duygular içerisinde olacağımızı, ölüm ve yeniden doğum temalarını da e, gene yaşayacağız olduğumuzu anlatıyor. Tabii bunlarla beraber aynı zamanda geçmiş travmaların, kaygıların, korkularımızın da ön plana çıkacak olduğu bir zaman diliminde olacağız, unutmayalım. E, bastırılmış duyguların özellikle içimizde büyük bir patlamayla ortaya çıkacak olduğu temalar kendini gösterebilir. O yüzden hani farkındalık enerjimizi biraz yüksek tutmaya özen gösterelim. Artık bir şeyleri bırakma zamanı diyor aslında e, sistem ve zaman. Bir şeylerle yüz- yüzleşmek, e, yüzleşirken farkında olan o enerjiyi aktif etmek e, ve e, bunlarla beraber bir şeylerin temelinin aslında e, sarsılıyor olması, belki de hayatımızda e, birçok konuyla alakalı dengeler de bozuluyordur. E, dönüp bir bakın bakalım e, hayatınızda hangi alanların ya da hayat alanlarınızda e, hangi hayat alanlarınızda dengeler sarsılıyor ve bir şeyleri bırakmanız gerektiğiyle alakalı sistem gerçekten sizi zorlayan bir enerjide. E, çünkü artık işimize yaramayan, çürümüş, eskimiş, e, güncelliğini kaybetmiş tüm kişiler, konular, durumlar, insanlar artık bunlar neyse bunlarla alakalı bir vedalaşma zamanı içerisinde olmamız gerektiğini anlatıyor. E, Balık burcu sınırları aşmak demektir. O yüzden e, sınırlarınızı e, aş, e, aşmak ve aynı zamanda e, bu sınırları aşarken ama e, sorumluluklarımızı da geri planda bırakmadan bunların da bilincinde olarak bir ilerleme içerisinde olmamız gerektiğini bize anlatan ve bunu öğreten temaların e, çalıştığı bir zaman dilimindeyiz. E, evet, e, özellikle e, ikili ilişkiler e, adına e, belki krizler, güç güç mücadeleleri, e, yaşanacak olan e, süreçle alakalı e, çekişmeler, ego çekişmelerinin e, söz konusu olacak olduğunu anlatırken tutunduğumuz, asla bırakmam, asla değişmez, e, sürekli bende kalır ya da sabit kalır, e, burası yıkılmaz, dökülmez dediğimiz ne kadar alan varsa bunlarla alakalı e, tutunduğumuz e, konuların, durumların, kişilerin, yerlerin, süreçlerin e, yıkıldığını, yerle bir olduğunu, artık bu kuralların eskidiğini ve işimize yaramadığını, e, kendimizi şaşırtıcı bir mücadelenin içerisinde bulmakla alakalı güçlü enerjilerin çalıştığı bir döngüye giriyoruz. E, artık sular sakin değil. Mars-Neptün kavuşumu bunu anlatacak. E, istediğimiz ya da hayal ettiğimiz gibi e, konuların e, ilerlemeyecek olduğunu, e, belki hayatımızda gerçekten e, Marsiyen yani gerilim ve aksiyon dolu ama mücadele gerektiren konuların ve olayların yaşanacak olması ama bunlarla beraber bir şeylerin artık e, yıkılması, terk edilmesi, yıkım dönüşüm enerjisinin ortaya çıkması gerektiğini de anlatıyor. Ve artık diyor ki e, hayat bize e, yani bu yıkım döküm işleri e, olurken bunların karşısında artık cesaretle e, ilerlemen gerekiyor diyen bir döngü. Çünkü Mars yirmi sekiz derecede ve Koç burcuna geçmeye hazırlanıyor. E, o yüzden o cesareti şimdiden aslında toplamamız gerektiğini, artık e, bir şeyleri gerçekten geride bırakmamız gerektiğini. Çünkü Mars Koç'a geçtiğinde diyecek ki, e, ki Salı günü geçecek, otuz e, Nisan'da e, Mars Koç e, enerjisini e, deneyimlemeye başlıyor olacağız. Ve önümüzdeki iki aylık döngüde e, biz bu enerjide oluyor olacağız. O yüzden e, Mars şu anda aslında diyor ki ben Koç'a geçmeden bırakman gereken ne varsa bırak, iyileştirmen gereken ne varsa, e, farkındalık enerjisi içerisinde olman gereken ne varsa artık bunları fark et ve bırak. Bak ben Koç'a geçtiğimde e, her şey için çok geç olabilir dediği bir enerji çalışıyor. O yüzden ruhsal olarak kendimizi arındırabiliriz. Eski alışkanlıklarımızı, bizim için zararlı olan alışkanlıkları geride bırakabiliriz. Ruhsal ve spritüel çalışmalar içerisinde olup kendimizi, ruhumuzu e, temizlemek, e, arındırmak, iyileştirmek, e, yeni alışkanlıklar belirlemek, yeni bir rutine girmekle alakalı bir enerjiyi çalıştırıyor. Artık toksik dediğimiz, bizi yoran, hatta artık bize zarar vermeye başlayan, bu maddi olabilir, manevi olabilir, ruhsal olabilir, duygusal olabilir ama artık bu tarz ilişkilerden, bu tarz kişilerden, konu ve durumlardan da artık sıyrılmamız ve bunları bir sonla, e, sonlandırma enerjisiyle bitirmemiz gerektiğini anlatıyor. Korkularımız, şüphelerimiz, bilinçaltı kayıtlarımızda yer alan, e, kök bilincimizde e, bizi yoran, e, bizi olumsuz inançlara e, doğru sürükleyen e, bu kayıtların temizlenmesi, e, regresyon, aile dizimi, e, teta, N L P çalışmaları, caz çalışmaları yapmak için çok da uygun bir zaman dilimi aslında. Maddi güvenlik arzumuz biraz daha ön plana çıkacaktır tabii ki bu döngüde. Neden? Çünkü gelecek kaygımızla alakalı e, aklımızda ya da bilinçaltımızda yerleşmiş olan e, o kök inanç kalıplarıyla e, ilgili zihnimizde çelişkiler yaratabilecek bazı konular ve durumlar da kendini gösterecektir. E, ve şunu da unutmayın, yani öyle bir e, döngü e, içindeyiz ki e, aynı zamanda e, sürece baktığımızda e, evet e, Mars e, Neptün kavuşumu yaşanırken e, Jüpiter Uranüs e, kavuşumu da es geçmeyelim e, burada açıkçası. E, ne demiştik? E, Jüpiter Uranüs videosunu e, nu da e, bu kavuşumu anlatırken on dört yılda bir e, kavuşum yapan bu e, iki e, gezegen e, aslında sınırları ortadan kaldıracak e, bir enerji çalıştırıyor. E, o yüzden isyan etmekle birlikte e, aslında psikolojik değişim ve dönüşümlerin de enerjisinin çok yoğun yaşandığı bir e, döngü. E, bakın zaten balık enerjisiyle sezgilerimizin yükseldiği, artık görmezden gelinen sorunların da kendini göstermeye başladığı ve tetiklendiği enerjileri anlatırken kendimizi bir mücadelenin içinde bulmakla alakalı çok güçlü enerjiler çalışıyor. Bu tam kavuşum, yani partil kavuşum dediğimiz bir kavuşum, yirmi sekize yirmi sekiz. E, iki gezegen aynı derecede e, yapmış olduğu üçgen, karşıt, kare, sekstil, e, kavuşum gibi açılarda aynı derecede ise biz buna partil deriz. Partil açıdır. Yani tam kavuşum açısıdır ve çok güçlü çalıştığı bir e, enerjide ve te- zaman diliminde olduğunu anlatır. O yüzden artık içe dönme zamanı, bazı şeylerin tamamlanma zamanı, olduğunu anlatan bir e, döngü bu. E, bakın e, burada e, ciddi enerjiler, e, suçlar, cinayetler, kazalar, dolandırıcılıkların artabilecek olduğu bir temayı anlatıyor Mars-Neptün kavuşumu. E, kolektife dair e, dünya genelinde gerçekten bizi üzebilecek, e, bizi gerçekten e, çok büyük e, canımızı acıtabilecek, e, belki gözyaşı bile dökmemize neden olabilecek bazı durumlar ve olayların yaşanabilecek olduğunu anlatırken e, dünya genelinde e, önemli figürlerin e, hayatlarında yaşanabilecek e, kazalar, sakarlıklar, ölümler, hastalıklar gibi e, süreçleri de duyabiliriz. Düşmanlıklar, dedikodular, iftiralar, e, şiddet haberlerinin e, dünya genelinde ve kolektif anlamda arttığı, e, biraz daha bizim insan olarak e, bu dünya e, sahnesinde e, yaşarken karanlık yönümüzün, aslında en karanlık yönümüzün neler olduğunu da e, belki de dünya sahnesinde görecek olduğumuz temalar ve durumlar da kendini gösterecektir tabii ki. Ee, enerjimiz, motivasyonumuz düşebilir. Mars-Neptün kavuşumlarında biraz modunuz düşebilir. Kendinizi biraz halsiz hissedebilirsiniz, keyifsiz hissedebilirsiniz, hiçbir şey yapmak istemeyebilirsiniz. Daha üzeli olmak, daha içselleşmek, çok böyle sosyalleşme enerjisini çalıştırmayacaktır bu. Ee, tabii ki e, yapın bunu. Dualar, meditasyonlar, olumlama, namaz, zikir çalışmaları yapmak adına çok da güzel bir zaman dilimi içinde olunacak olduğunu anlatıyor zaten. Bunlarla alakalı çalışmaları çok rahat yapabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. E, aynı zamanda içselleşin tabii ki. Dönüp bir bakın kendinize, neler oluyor, neler bitiyor, ne hissediyorsunuz, bunun kökü nerede, ne ben bunu nereden getirdim, hangi olay e, bunu burada tetikledi gibi e, iyileştirme çalışmaları içerisinde olmaya da e, özen gösterelim tabii ki. E, bu süreçte Mars hastalıkları da anlatır. Bağışıklık sisteminize lütfen dikkat edin. Hastalıklara karşı biraz daha savunmasız olacak olduğumuzu anlatıyor. Zehirlenmeler artabilir burada. Lütfen dikkatli olun. Sudan, ilaçlardan e, kaynaklı yaşanabilecek zehirlenme olayları gündemimizde gelebilir. Kandırılmalar, aldanmalar, dolandırılmalar, kafa karışıklıkları, hırsızlıklarla karşılaşabilirsiniz. Lütfen e, değerli eşyalarınıza dikkat etmeye özen gösterin. Etrafımızda gizli saklı, bizden gizli dönen entrikalar, spekülatif olaylar, bizden saklanan sırların ortaya çıkması gibi durumları anlatırken bizim de kime sır verdiğimiz çok önemli olacak. Çünkü belki de o sırrı ver, sırrımızı verdiğimiz kişi aslında en büyük düşmanımız olan, bizi sırtımızdan bıçaklayan kişiler de olabilir. Bunlara da dikkat edelim. Yani bu bugünlerde e, bu beş günlük süreçte artı eksi beş olarak alabilirsiniz. E, Açıkçası bu önümüzdeki beş günlük süreçte kime ne söylüyorum, ne aktarıyorum, ne bilgi veriyorum, gerçekten karşımdaki kişi güvenilir mi, ona inanabilir miyim, bana ya da vaat ettikleri ne kadar doğru gibi bir bakış açısı içerisinde olmaya özen gösterelim tabii ki. E, su baskınları, boru patlamaları meydana gelebilir. O yüzden evinizde, iş yerinizde dikkatli olmaya özen gösterin. E, tükettiğimiz ürünlerin son kullanma tarihlerine ne olur dikkat edelim. E, her duyduğumuza inanmayalım. Spekülatif haberler, yalan dolan haberler. E, e, bunlara dikkat edin lütfen. Herkese güvenmeyin. E, odaklanma sorunları yaşayabilirsiniz. Konsantrasyonla ilgili sıkıntılar verecektir ister istemez. E, o yüzden hani bir şeyi okurken, onay verirken, e, harekete geçerken, karar alırken lütfen e, bir iki kere, üç kere düşünerek hareket etmeye özen gösterin, araştırın. E, ve tabii ki Merkür Retrosu da bitiyor. E, artık e, tamamıyla hani hayatımızdan çıktı gitti, artık düz hareketine de geçti. E, bu anlamda da e, rahat bir nefes aldık ama hani e, çok çok daha hani hız kazanması e, bir Mayıs'ı bulacak ama artık bitti mi bitti. Yani resmi anlamda bittiğini ilan edebiliriz. E, bu hafta biraz daha o hızını e, kazanacaktır. E, maillerimize, yazışmalarımıza e, o yüzden çarşambaya kadar bir dikkat etmeye özen gösterin. E, çok aceleci olmayın lütfen. E, lütfen hani e, karşılaşabilecek olduğumuz durumlarla alakalı e, hep büyük resme bakın, olur mu? Yani e, küçük ayrıntılara, e, böyle küçük şeylere odaklı kalıp olayları büyütmek değil de biraz daha büyük resmi görüp farkındalıkla e, ilerlemek, o farkındalık enerjisini asla düşmesine izin vermeden bir ilerlemek daha doğru olacaktır. Doğumlar, ölümler, kayıplar, hırslar, gerilimler, kıskançlıklar zamanı e, olacak zaten bu önümüzdeki hafta biraz. E, o yüzden kendi yolumuzu bulmakta zorlanacak olsak da ama e, o farkındalık enerjisini yüksek tutmanın bizde yaratacak olduğu e, artı durumlar e, tabii ki e, çok da önemli olacak. Bilinçaltı çalışmaları yapabilirsiniz dediğim gibi. Ruhsal spritüel çalışmalar yapabilirsiniz. Terapiler, psikoterapiler e, bu dönemde çok e, yardımcı olacaktır. E, aile dizimi, regresyon gibi çalışmaları mutlaka nail olabilirsiniz. E, rüyalarınıza, sezgilerinize çok dikkat edin. E, haberci rüyalar görme potansiyeli varsa bir de e, hem haritanızın desteklediği hem sizin kişisel anlamda böyle yetenekleriniz varsa daha da artacaktır. E, yardıma ihtiyacı olanlara yardım etmek, yardım e, etmek maddi ve manevi anlamda çok önemli olacaktır. Sadaka verebilirsiniz. Yardım kuruluşlarına yardımlarda e, bulunabilirsiniz. Sizin de yardıma ihtiyacınız varsa yardım etmek, yardım istemekten çekinmemeye, e, özen göstererek bir ilerleme içerisinde olmaya da lütfen özen gösterin. Ama burada biraz daha farkındalığımızın açık olması gereken, gerçeklikle bağımızı koparmaması, koparmamamız gereken e, bir enerji çalışıyor. Bunu unutmayın. E, etrafımızda yalancılar, dolandırıcılar, entrikacılar oldukça e, fazla olacaktır. E, lütfen dikkatli olmaya özen gösterin. E, kim ne söylüyor, e, kim ne vaat ediyor, e, altına kadar dolu, bundan emin olmaya özen gösterelim. E, kendi aklımızda, fikrimizde, içimizde, içsel dünyamızda bir dağınıklık durumu söz konusu olabilir. E, tabii ki farkındalıkla bir ilerleme içerisinde e, olup biraz daha e, ayaklarımız sağlam yere bassın. E, bu enerji biraz kendini yaradana açmak, evrensel olana açmak e, enerjisi de. E, ne olur gerçekten bol dua, e, sadaka e, verin, bol dua edin, e, kendinizle barışın. En önemlisi bu. Bakın biz kendimizle barışmazsak hayatımızda hiç kimseyle barışamayız. Önce kendimizle barışacağız. Eksi yanlarımızı da kabul ederek ama. Ee, yani atıyorum çok dürüstüm. Evet, çok dürüstüm. Bu çok güzel bir şey. Ama aynı zamanda kıskancım. Aa, kıskanç olduğumu kabul edemem. Çok ayıp. Hayır, bu da senin bir parçan. Gölge yanımız da bizi biz yapan bir parça. Ee, bunları da kabul ederek, aktif edelim demiyorum ama kabulde kalmak, farkındalıkta kalmak, o e, eksi yanlarımızı da sevgiyle içimize almak ve kendimizle bir etmek. Kendimizle bir ederken harmanlamak, bakın bastırmak, yok etmek değil. İyi tarafımız daha baskın gelerek o gölge yanımızı da içimize alarak kendimizle bir etmenin ne kadar önemli olduğunu da unutmamakta fayda var tabii ki. Bunlara da dikkat ederek ilerlemeye özen gösterelim lütfen. Etrafımızda yardıma ihtiyacı olanlar olabilir. Onlara mutlaka yardım elini uzatalım. Ee, ne yapıyoruz? Farkındalıkla ilerliyoruz. Ee, ve e, Yaradan'ın enerjisiyle e, Yaradan'dan geleni e, insan bedenimizde, insan kıyafeti içerisinde önce ruhumuzla kabul edip sonra farkındalıkla bu hayattaki tekamül yolumuzda ilerlerken sınavlarımızın kimimizinki kolay, kimimizinki zor. Ama bütün bu döngü içerisinde e, bu tekamül yolunda e, farkındalıkla ve öğretiyle ilerlemenin e, farkındalığını cebimize koyarak yaşamaya devam edelim. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.